Merhaba, bugün sizleri muhteşem bir serüvene davet etmek için buradayım. İzmir'in incisi Bayındır ilçesinde gerçekleşen yirmi beşinci Çiçek Festivali'ne hoş geldiniz. Bu festival, doğanın bize sunduğu en muhteşem armağanlardan biri olan çiçeklerin büyüleyici dünyasını kutlamak için düzenlenen eşsiz bir etkinlik. Renkli çiçeklerin dansıyla süslenmiş sokakları, yöresel lezzetlerin ve geleneksel sanatlarının bir araya geldiği bir şölene dönüşüyor. Ben de bu büyülü atmosferi sizlere aktarmak için buradayım. Hazır mısınız? O zaman İzmir Bayındır Çiçek Festivali'nin büyüleyici dünyasında birlikte dalalım.
İstiyordum. Bak şu, şu sıradakiler var ya.
Sen bilirsin.
Bir tane alayım mı bebeğim?
Sen bilirsin yavrum.
Şuna bakar mısın bebeğim? Şuna bakar mısın kocaman?
Hmm. Pardon. Şey şurada sarmaşık varmış bak bebeğim. Var dedi ne? Hangisi?
Şunlar olabilir mi?
Kolay gelsin. Bak şuralara da.
Bunlar ne kadar buradakiler?
elli T L onlar da. Oo,
Gel gel.
Bunlar ne kadar? yüz elli liradan vereyim sana bunları küçük saksıları.
Zeynep. Zeynep.
Oraya gel.
Annem bana bak. Anneciğim. Zeynep.
Al ya.
Şimdi gelelim neler aldığıma. Begonvil, begonya, fil kulağı, bodrum papatyası, karanfil, echeveria, fesleğen, sukulentler, aşkın gözyaşı, kaktüsler ve pazarda gezerken el yapımı saksı gördüm ve çok hoşuma gitti. Bunlardan da iki tane aldım. Ve işte bu kadar. İzmir Bayındır Çiçek Festivali'nin büyülü dünyasına birlikte yolculuk yaptık. Renkli çiçeklerin, yöresel lezzetlerin ve geleneksel sanatların bir araya geldiği bu muhteşem etkinliği keşfederken sizlerle birlikte olmak benim için bir onurdu. Umuyorum ki videomuzda yaşadığımız keyifli anlar bu eşsiz festivalin coşkusunu size de hissettirmiştir. Sizlerle bir sonraki maceramızda buluşmak üzere. Unutmayın, hayatınızı renklendiren güzellikleri keşfetmeye devam edin. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.